Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün PEPİ'NİN evinde çok güzel bir piknik yapacağız. Çatı katında yukarıda mangal yakacağız. Bütün aileyi oraya toplayacağız. Ama ilk önce evin işlerini halledelim değil mi arkadaşlar? Önce işlerimizi bitirelim. Tam zaten burada yiyeceklerimiz duruyor. Ben asansörle aşağıdan da getiririm. Önce bir mutfağa bakalım. Banyoyu temizleyelim. Iy, o abi yine kirletmiş. Annemiz mutfak temiz mi? Galiba temiz. Dedemiz müzik açmış. Dur yemekleri hazırlasın o zaman annemiz bize. Tabağı üst üste koyalım. Bunların hepsini mangalda pişireceğiz arkadaşlar. <gasps> Domates, sucuk da pişirelim biraz. Ekmek kızartalım, birkaç tane de ekmek de götürelim. Onu da bu tabağa koyalım. 2 tabak aldık. Mangala hazırlık yapıyoruz arkadaşlar. Anne sen bu pişirdiğin yemeği ye. Yukarıda mangalda yeni yemekler yapacağız zaten. Kaç dilim ekmek? Bir tane dedesi, bir tane babaannesi, bir tane babası Pepi'nin, bir tane annesi, bir abisi, bir kendi bebek yemez zaten. Sanırım tamamladık ekmekleri de. Bunlar burada beklesin arkadaşlar. Aşağı kat kirli, oraya bakalım. Ay önce çimleri biçelim. Babamız buraları kirletmiş, oraları temizleyelim. Sonra yukarıya mangal yakmaya çıkalım. Benim köpek eğleniyor havuzda. Köpecik nasılsın? Göbeğe bakın arkadaşlar. <laughs> Köpeğin tipi çok tatlı. Ay babası ya, burayı batırmışsın. Tamam. Arabanın tekerleri sönmüş. Şişirelim. Bu tamam. Bu da tamam. Elindeki anahtarı bırak. Çünkü mangalı sen yapacaksın. Seni en üst kata götürelim hadi. Dur şuradan anneyi ve yemekleri de alalım. Bunu sen eline al. Gel annecik. Tatlı annecik. Sen de bunu eline al. Tamam. Dede sen de gel. Kitabı bırak bence ama dede. Dedenin boyu kısa arkadaşlar. Yaşlıların boyu kısa olur ya birazcık. Tamam dur büyük anne burayı temizlesin. Siz yukarı çıkın.
Ekmekler hazır. Mangalda pişecekler hazır. Dede de geldi. Otursun dedecik. Büyükanne de orayı birazcık temizleyip toplayıp bebeği de alıp gelsin. Hatta şurayı abiye mi temizlesek, hep o pisletiyor çünkü. Burası tamam. Bu da tamam. Kirli çamaşırları da makineye atarsak. Hatta deterjan dökelim. Tamam. Ay şurası da pis. Banyo yapmış küvette. Oraları pisletmiş, suları dökmüş çıkmış. Şu ellerini sabunlar mısın şurada? Nasıl da gülüyor arkadaşlar. Yıka ellerini. Tamam bence. Bence sana biraz da parfüm sıkalım, kokmasın arkadaşlar. Tamamdır. Sen de bebeği al büyükanne. Alsana. Tamam, bebek arabasıyla çıkartırız biz de. Tamam. Ay keşke bebeğimizin mama sandalyesi de burada olsaymış. Gel sen de ayakta kalma, otur. Ekmekleri koyalım. Oo babacık. Pişirdin mi sosisi? Dur bunu ilk dedeye verelim bir tane dilim ekmekle. Hayır, hepsini yiyemezsin dedeciğim. Kusura bakma. Bir dakika. <gasps> Aa, ekmekleri ayıramıyoruz dede. Bütün ekmekleri sen yiyeceksin o zaman, kusura bakma. Arkadaşlar ekmeksiz yesinler. Zaten ekmek sağlıklı değil. Karides pişirelim. Karides kediye verelim. Kediler seviyor karidesi. Al kediciğim. Bir tane tavuk pişireceğim. Anneye vereceğim onu. Daha burada da zaten sosis var, et var, balık var. Al tavuğu anneciğim. Balığı da büyük anneye yedirelim değil mi babamız? Dede çok fazla ekmek yedin sen. Paylaşmış oldular meyve suyunu. Ay ne biçim bir ağzını açtın öyle. Kocaman bir et pişireceğim. Pepicim sen neredesin? Gel. Bize gitar çalsana biraz. Evet işte böyle. Bu da babanın yemeği olsun. Pepi'ye balık yapalım. Ya da Pepi'ye sosis yapalım, balığı abiye yapalım. Abinin balık yiyip zekası gelişsin biraz arkadaşlar.
Afiyet olsun Pepiciğim. Herkes doydu mu? Biz bu köpeğe yemek yedirmedik. Kıyamam ya. Gel gel. Sana da hemen bir tane sosis atalım mangala. Hava çok güzel. Kapatalım da güneş gelsin üstümüze. Afiyet olsun köpecik. Ailecek bir müzik yapmaya ne dersiniz? İnanılmaz neşeli. Ay bebeğe de yedirelim arkadaşlar. Bebeğe de brokoli yedirelim. Afiyet olsun kuzucuğum. Büyük anneye dedeye de pasta verelim birer dilim. <laughs> Afiyet olsun. Ne çok yediniz siz ya. Dur. Aa, kedi sana vermedim ki, vişne suyu içmez kediler. Biraz bebeğe, biraz babaya, biraz Pepi'ye. Biraz annemize, biraz da abimize. Herkesin karnını doyurduğumuza göre arkadaşlar. Aa, elimizde meyve suyu sıkalım. Meyve suyu sıkacağımız var. Pepicim gitarı bırak. Gel abi gel. Bırak topu, boş ver. Bebeği de alalım. Dedeyle büyükanneyi de alalım. Ay hatta bugün alışveriş merkezine de mi gitsek hep beraber arkadaşlar? Orada saç şekilleri de yapabiliriz dedeyle büyükanneye. Tamam. Şimdi dedeyle büyükanne otursun dinlensinler. Onlar yorulmuşlardır. Yaşlılar çünkü. Sana bir tane yemek kitabı. Sana da bir tane okuma kitabı. Dur şu elinize alın, daha rahat okursunuz. Gel Pepi. Abi de böyle otursun. Sana kurabiye vereyim. Bebiş. Bebişin mama sandalyesi nerede? Burada. Tamam. Arabası da burada dursun. Şurada dursun işte. Şimdi babamız bize meyve suyu yapabilir misin? Portakal, üzüm. Oo, ne güzel oldu rengi. Bebiş içsin, vitamin olsun. Afiyet olsun bebecik. Muz, elma. Ay çok tatlıdır bu meyve suyu.
Bunu da Pepi içsin. Önce çocukları içirelim. Abiye de çikolatalı bir meyve suyu yapalım. Bir de üzüm katalım. Ama bu aşırı şekerlidir ya. Ben olsam içemem bunu arkadaşlar. Çok şeker vardır. Ya dede nene siz ne yapıyorsunuz? Diğer bardağı boşalttık yanlışlıkla, bir dakika. Afiyet olsun abicik. Şimdi dede ile neneye de domates ve mantar suyu. <laughs> Onlar böyle beslensinler arkadaşlar. Beğendiler zaten. Bir de brokoli ve havuç suyu. Önce havuç, bir de brokoli. Oo, yeşilimsi harika bir renk oldu. Fıstık yeşili. Afiyet olsun. Çok eğlenceli ya. Balıkların yemini vermemişiz. Hadi herkes havuza. Ay burası ne ara geri pis oldu arkadaşlar ya. Köpek aşağıdaydı. O mu pisletti acaba? Yaramazlık mı yaptın köpecik burada? Arabanın şurası da pis. Tamam, bu da tamam. Havuz keyfisi yapmaya herkes gelsin. Şurada çim çıkmış. Çağıralım kedimizi, köpeğimizi, kuşumuzu. Köpek nereye gitti arkadaşlar? Köpek nereye gittin? Aa. Aa, köpek kayboluyor. Kuş da kayboluyor. Ay ben bu işi anlayamadım. Yoklar. Neyse. Pepi'yi, annesini, babasını, abisini, dedesini ve büyük annesini de çağıralım.
Yeah.
Kuş. Suya attık, su. Heh, buradaymış. Tamam, kayboldu sandım bir an. Kuş, elma ye. Arkadaşlar bu kuş neden bir şey yemiyor? Bir fikri olan var mı? Yatmasan keşke. Belki biri daha otururdu. Ay bunlar yattılar, uyudular. Arkadaşlar herhalde yaşlı oldukları için çabuk yoruluyorlar ya. Yapacak bir şey yok. Neyse yatsın dinlensinler o zaman. Siz de top oynayın beraber. Bir sen at. Bir sen at. Pepeciğim sen de at. At. Ay beceremediler ya, neyse. Arabanın rengini değiştirelim. Mor yapalım. Babamız görünce şok olsun. Aa, bu nasıl mor oldu desin. Bakayım.
Oo, bu nasıl mor oldu? <laughs> Biraz daha koyu yapalım. Oo, rengi koyulaştı. Yağ dökelim motoruna birazcık. Motor yağı. Arka koltuğa baba otursun arkadaşlar. Ön koltuğa da bizim bebe nerede? Ay onu çağırmamışız ya. Kıyamam. Tek başına kalmış o. Hadi arabayı şey kullansın bebek. Kapıyı açsak sürebilir mi? İnanılmaz. Bebek araba kullanıyor arkadaşlar. Kocaman arabayı bebek kullandı. Babası da arkada oturuyor. Geri geldiler. Yolculuk nasıl geçti bebecik? Güzel geçti mi? Çalıştır baba arabayı. Hadi hoşça kal. Güle güle. Gel biz arabayı sarı renk yapalım. Aa, kahverengi oldu. Morla sarıyı karıştırdık diye herhalde. Kapıyı kapatayım baba gelmesin. Aha, kendi otomatik açıyor arkadaşlar. Sarı renk oldu araba. Sapsarı Ferrari yaptım resmen ya. Ne oldu? Tamam, sana boya sıkmıyorum, özür dilerim. Arkadaşlar çok eğlendim ben bugün Pepi'nin ailesiyle. Eğer siz de keyfimize ortaksanız ve siz de beğendiyseniz, eğlendiyseniz lütfen kanalıma bir beğeni atın. Videoma bir beğeni atın ve kanalıma da abone olun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.